Herkese yeniden merhabalar. Evet, iki bin yirmi dört L G S tayfa. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinin ikinci dönem birinci örnek yazılı sorularını birazcık çekindiğiniz, daha yeni yeni karşılaştığınız açık uçlu tarzda sorularla çözeceğiz arkadaşlar. Hiç korkmanıza gerek yok. Daha önce de sizlere söyledik değil mi? Sınav tarzı değilse de yüzlük sorular hep seninle. Haydi bakalım, kağıt kalemini hazırla, soruları çöz benimle. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. iki bölü üç artı x bölü iki eşittir bir bölü beş eksi x bölü altı olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Pratik bir şekilde rahat rahata çözeceğimiz bir denklem sorusu. Ne yapacağız o zaman? Bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri diğer tarafa. Hemen alıyorum. X bölü ikinin yanına artı x bölü altı yazıyorum. bir bölü beş sağ tarafta kaldı ve onun yerine de iki bölü üçü eksi olarak yazıyorum. Payda eşitlemem gerekiyor. Hemen üç ile payda eşitleyeceğim. Burada da payda eşitleyeceğim. Seni üç ile, seni de beş ile diyorum. Peki üç çarpı x'ten ne yapacağım arkadaşlar? Yazacağım şimdi hemen bir sonraki aşama için. üç x bölü altı artı x bölü altı, birazcık büyük mü yazalım? Eşittir. üç kere bir üç, ortak payda da yazalım hatta. beş kere iki on, burası eksi, burası da on beş. Peki şimdi ne yapacağız? Burası üç x dedik, burası x. Yani dört x bölü altı eşittir. üçten on çıkarsa eksi yedi bölü on beş kalacak. Sadeleştirelim. ikiye böldük iki, ikiye böldük üç. Yine sadeleştirelim. üçe böldük bir, üçe böldük beş. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. beş kere iki on tane x eşittir eksi yedi. Şu durumda sonucundan korkmayalım, rasyonel olduğu için cevabımız eksi yedi bölü on diyerek soru çözümümüzü tamamlamış olduk değil mi? Ne yaptık arkadaşlar? Bir tarafa topladık. Paydasını genişlettik. dört x bölü altı yazdık. Diğer tarafa getirdik. bir bölü beşten iki bölü üçü çıkarttık arkadaşlar. üçten beş çıkın, üçten on çıkınca eksi yedi bölü on beş kaldı. Sonra sadeleştirdik ve taraf tarafa işlemimizi tamamladık. Gayet kolay ve pratik bir soru idi. Hemen bir grafik sorusuyla devam edelim kaldığımız yerden. Öğrenciler bir tık şu doğrusal denklemlerden korkuyorlar. Arkadaşlar korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Neden? Çünkü doğrusal denklem demek iki tane sayı doğrusunun birbiriyle diklik oluşturacak şekilde biri yatayda, zaten hep bildiğimiz sayı doğrusu. Diğeri de saat yönünün tersine çevrilerek doksan derece açıyla kesiştirilen ikinci doğru arkadaşlar. Dolayısıyla burada iki tane sayı doğrusu var yani. Biz sayı doğrusunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. E, o zaman bu konudan korkmamızı gerektirecek hiçbir şey yok. Şimdi grafiğe göre A ile B'yi soruyorsa eğer y eşittir ax artı B de hemen herkesin bildiği gibi bir tablo yapıyorduk değil mi? X'e sıfır verip y'yi buluyorduk. Y'ye sıfır verip x'i buluyorduk. Bu iki koordinatı yan yana yazdığımız zaman da Grafiği kesen noktaları karşımıza çıkıyordu. Neden? Eğer x onda kesiliyorsa aslında bu y'nin sıfır olması anlamına da gelmez mi? Yani isterseniz şurada yazdığım gibi değer verin. İsterseniz de şunu söyleyin arkadaşlar. Hocam zaten burası ona sıfır koordinatı. Çünkü x on, y sıfır. Hocam burası da zaten sıfıra beş koordinatı. Çünkü x sıfır, y beş. İşte bakınız hemen bunları da şimdi yerine yerleştirdiğimizde nasıl A B ortaya çıkacak? Evet. X'e sıfır verirsek burası gidecek değil mi? Neden? A çarpı sıfırdan gidecek. Y eşittir B olmayacak mı arkadaşlar? Hop. Y eşittir B. Yani sıfıra B. Kim arkadaşlar bu? İşte bu. sıfıra beş. O zaman sıfıra B koordinatı eşitse sıfıra beş koordinatına B eşittir beş diyoruz. Bitti. Bitti. Bu kadar kolay. Devam ediyorum. Y'ye sıfır verirsem, Y'ye sıfır verirsem, e B'yi de beş bulmuştum arkadaşlar. Ne yapacağım o zaman? Şuradaki koordinatı yerine koyacağım değil mi? Bakın ne yapacak? Y'ye sıfırsa x'ine çıkacak onun? A çıkacak. Yani A'ya sıfır olacak arkadaşlar. O zaman ne yapacağız hep beraber? Evet. Hatta y'ye sıfır dersek bunu bu tarafa alalım isterseniz. Daha doğrusu şöyle yazalım. Eksi b bölü a yazalım buraya. İşte o da kim? O da on. Onu da buraya yazalım. Yani eksi b bölü a'ya sıfır diyeceğiz. Peki burada hemen bu koordinatı alacağız o zaman, şimdi yerine koyacağız. Y'nin yerine sıfır koyduk. sıfır eşittir on çarpı a. B'yi de az önce beş bulmuştuk. beş bu tarafa geldi. Eksi beş eşittir on tane a. Her iki tarafı beş ile sadeleştirdik. Eksi bir eşittir iki tane a ise a eşittir eksi bir bölü iki. İşte bu kadar. Hemen bu koordinatı da bulduğumuza göre hemen isterseniz denklemimizi yazalım. Eksi x bölü iki artı beş. İşte bu kadar. Evet, şimdi x'e sıfır verin, y beş. Y'ye sıfır verin, geldi buraya eksi beş. Çarpınız eksi iki ile hop on. Bitti. Hadi toplayalım. A eksi bir bölü iki, B de beş ise beş kere iki on, bir çıktı. dokuz bölü iki diyerek de işlemimizin sonucunu bulmuş oluyoruz. Bu kadar. Bitti arkadaşlar. E öğretmenim ama siz biraz uzun çözdünüz. Çünkü ben size anlatıyorum. Siz bilirseniz bu başlıkları pıt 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 çözüverip sonucu kendiniz bulursunuz arkadaşlar. Diğer soruyla kaldığımız yerden devam edelim. yedi x artı iki y eksi beş eşittir sıfır doğrusunun eğimi. Ne demekti eğim? X'in katsayısı bölü y'nin katsayısının ters işaretlisi değil mi arkadaşlar? Ve y eksenini kestiği nokta. Y eksenini nasıl keser? Az önce söyledik. Bir doğru eğer y eksenini kesiyorsa onun x değeri sıfır olacak. Hemen başlayalım mı? İsterseniz şöyle yapalım. X'in katsayısı, hani eğim için şey diyelim. X'in katsayısı mesela nasıl yazsak?
Hmm, X'in katsayısı bölü Y'nin katsayısının ters işaretlisi eşittir eğim diyelim. Bu eğim. Peki Y eksenini kestiği nokta için hemen X Y tablosu yapalım. X'e sıfır verelim. X'e sıfır verirsek hemen ne, ne olacak arkadaşlar burası? yedi çarpı sıfır artı iki y eksi beş eşittir sıfır olacak. Şurası sıfır oldu ve gitti. Bu bu tarafa geldi. iki y eşittir beş oldu ve böylece de y beş bölü iki oldu. Hop, onu da buraya yazalım. Koordinatımız da sıfıra beş bölü iki olsun. Eksen üzerinde de gösterelim. beş bölü iki, iki buçuk. Dolayısıyla iki ile üçün arasında bir değer. Şurası beş bölü iki olsun. Bu noktadan geçecek. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Şu anda sorunun istediği bilgileri normalde bulduk. Soruyu bir tık beraber ileriye taşıyalım. Konuyu özellikle anlamayanlar için. Şimdi bir de y'ye sıfır verin arkadaşlar. Y'ye sıfır verdiğinizde şurası gidecek. Bu bu tarafa geldi. X de beş bölü yedi çıktı değil mi? Bakın. O da şurası. Şimdi şuradan geçen doğruyu bir birleştirin. Bakın arkadaşlar. Karşı eğim çünkü neydi? Karşı bölü karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. beş bölü iki bölü beş bölü yedi değil mi arkadaşlar? Birinciyi aynen aldım. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. beşler gitti. yedi bölü iki. Ama öğretmenim siz eksi yedi bölü iki demiştiniz. Evet. Çünkü bakınız geniş açıdan geliyor. Sola yatık olan eğim negatif olacak değil mi? Bunu unutmuyoruz değil mi? Sola yakın negatif, sola yatık, sağa yatık pozitif. Dolayısıyla bizim eğimimiz doğrumuz sola yatık olduğu için aynı zamanda negatif çıkacak. Bakın her türlü sağlamasını yapıyoruz. Yani eğim bulmanın çok yolu var. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısının ters işaretlisi bir. Başka? Eğer grafiği çizerseniz doğrudan karşı dik kenar bölü komşu dik kenar yaparak sağ ya da solu yatık olmasına göre de işaretini verirsiniz. Bu şekilde de bulabilirsiniz eğimi. Hemen dördüncü soruyla kaldığımız yerden devam edelim o zaman. Çok güzel. Anlamadığınız noktaları lütfen yorumlarda sormaktan çekinmeyin sekizinci sınıflar. Sizler L G S öğrencisisiniz. Evet, ekstra detaylı öğrenmelisiniz. Ekstra pratik yapmalısınız. Dolayısıyla ben sizlere her yolunu göstermeye çalışacağım soru çözümü yaptıkça. Şunları da yuvarlak için alayım. Dikildiğinde boyu, yani başlangıçta boyu kırk santimetre. Hemen bir grafikle gösterelim mi? Bakın çiçeğin boyu y eksenindeymiş. Yani şuraya boy diyeceğiz. Haftayı da şuraya yazacağız arkadaşlar. O da x eksenindeymiş. Şöyle çizelim. Başlangıçta boyu sıfır değil, kırktan dikilmiş. Bir çiçek fidesinin boyu her hafta, yani birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta diye ilerledikçe altı santim uzuyor. Yani kırktan başlıyor. Önce tık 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 kırk altıya geliyor. Çünkü şuraya gelecek.
Sonra ikinci haftada bir altı daha artacak. Üçüncü haftada bir altı daha artacak. Ve onlar hep bu şekilde hafta hafta altışar santim farkla artacaklar. Aslında grafiği kendiniz gördünüz, bakın kırk, kırk altı, elli iki, elli sekiz diye böyle devam ediyor. O zaman şöyle olacak. Y yani çiçeğin boyu neye eşit? Başlangıçtaki boyunun üzerine her hafta altı santim uzayarak elde etmiş olduğu yeni boyun toplamına. İşte denklemimiz bu kadar. Müthiş. Neden? Koyun x'in yerine sıfır. Bakın y kırk. Başlangıçta kırk. Koyun x'in yerine bir. Birinci haftada altı artı kırk, kırk altı. İkinci haftada altı kere iki on iki artı kırk, elli iki. Bakınız tık tık ilerliyor. İşte bu kadar kolay. Doğrusal denklem sistemleri gerçekten matematiğin en keyifli konularından bir tanesidir ki bence matematiğin zaten bütün konuları keyiflidir. Ama yine de birazcık ürken öğrenciler için yumuşatmak istedim. Evet, diğer sorumuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bir denklem sorusu çözeceğiz birlikte. Denklemi sevenler hemen like'ladılar bile, değil mi? Şekil birde dengede bulunan terazinin kefelerine üçgen ve yuvarlak cisimlere eklenmiş. Şekil ikideki durum oluşmuş böylece. O zaman şöyle anlıyorum. Şu iki mavi cismin ağırlıkları, yani daha doğrusu kütleleri birbirlerine eşit. Bu durumda eşit olan her iki kütlenin yanına bir üçgen bir de yuvarlak cisim eklenmiş. Ve ne olmuş? Sağ tarafa doğru kefe eğrilmiş. O zaman daha ağır olan kefe kim? Burası. Burası ağır olacak. Daha hafif olan kim olacak? Burası olacak, değil mi? Demek ki arkadaşlar yeşil olan üçgenin kütlesi küçük olacak. Kimden? Hatta onu da şöyle yapalım o zaman. Yuvarlak olan pempişten. Değil mi? Bu cisimden ağır olan yuvarlak olacak. <clears throat> Peki ve vermiş denklemi. Yani üçgen iki x artı yedi. Pembe yuvarlakta beş x. Demiştik ki beş x daha ağır, aşağıya doğru çekti. O zaman bu daha hafif, küçüktür diyeceğim. iki x bu tarafa geldi. Normal denklem gibi çözün ki x'in alabileceği değeri en fazla şuradaki eşitsizlikten zaten belirleyeceğiz. yedi küçüktür beşten iki çıktı üç tane x. Her iki tarafı üçe böldüm. yedi bölü üç küçüktür x. Kimdir arkadaşlar yedi bölü üç? Hemen yediyi üçe böldünüz zihninizden. iki küsürlü bir sayıdır hocam. iki virgül bir şey bir şey. Yani sayı doğrusunu şöyle düşünün. iki şurada, iki virgül bir şey bir şey burada. Ve o zaman x bu taraftan sonsuza doğru gidebilen tüm değerleri alır. Soruya dikkat edin. En küçüğünü soruyor ve tam sayı soruyor. O zaman ikiden hemen sonraki en küçük tam sayı değerini alarak x'e üç der ve böylece de soru çözümünü harika bir şekilde tamamlarsınız. <laughs> Çok sevdim. Gerçekten çok tatlı. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Lütfen anlamadığınız noktaları sormaktan çekinmeyin.
Altıncı soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Tabloda verilen x ve y değerlerine göre x ve y arasındaki ilişkiyi gösteren doğrusal denklemi sormuş soru bize. Şimdi doğrusal denklemi yazabilmemiz için ilk kural neydi arkadaşlar? Eğimi bulmak değil mi? Peki eğim nasıl hesaplanırdı? Y'ler farkı bölü x'ler farkından. Yani diyelim ki biz buna x bir buna y bir diyecek olsak, x iki y iki diyecek olsak, x üç, x dört, x beş, y üç, y dört, y beş. Neden kodladım bunları? Çünkü hangi y değerini alırsam ona karşılık gelen x değerini almak zorundayım. Mesela ben küçük değerler olduğu için diyelim ki y dört ve y beşi seçiyorum. Y'ler farkı için üç eksi sıfır yazıyorum. Yani y dört eksi y beş yazıyorum. O zaman altına da x'ler farkı için x dört eksi x beş yazmalıyım. Bu durumda üç bölü eksi birden eğimim eksi üç. Bu cepte. Peki şimdi eğimi kullanacağım ve yine aynı şekilde belirlediğim herhangi bir koordinatı alarak, mesela diyelim ki ben x beş ve y beş koordinatını tercih ediyorum. Bu koordinat ikiye sıfır koordinatı. Dolayısıyla ne yapacağım? Önce yine y'ler farkı, fakat bu defa denklemi yazacağım için y'yi bilmiyorum. Y eksi sıfır bölü x'ler farkı x eksi iki şeklinde yazacağım. Şuradaki sıfırın bir hükmü yok. Dolayısıyla içler dışlar çarpımından hemen diyeceğim ki y eşittir eksi üç çarpı x'ten eksi üç x, eksi üç çarpı eksi ikiden artı altı. Düzenleyecek olursak y eşittir altı eksi üç x şeklinde doğrusal bir denklem karşımıza çıktı. İsterseniz koordinatları yerine koyarak test edin. Bakın x'e iki verin, altıdan altı çıktı, y'yi sıfır bulursunuz. X'e bir verin, altıdan üç üç çıktı, y'yi üç bulursunuz. X'e sıfır verin, dolayısıyla burası gider, y altı çıkar. Ya da x'e eksi iki verin, bakın çarpın şurası altı, altı ile toplayınca on iki. Yani harika bir şekilde doğrunun her noktasına verilen tüm koordinatları sağlayacak. Çünkü bu noktaların tamamı bu koordinatlardan geçecek sevgili öğrenciler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yedinci soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ece'nin yaşı Ali'nin yaşının dört katıdır. Hemen yazalım. Şu Ece olsun, şu Ali olsun. Ali'nin yaşına x diyelim. Ece onun dört katı yaşındaysa Ece'ye dört x diyelim. iki yıl önceye gidelim. O zaman hem Ece hem de Ali ikişer yaş daha küçük olacaklar. dört x eksi iki yaşında Ece, x eksi iki yaşında Ali. Ece'nin yaşı iki yıl önce yani dört x eksi iki. Ali'nin yaşının yani x eksi ikinin iki katından, dikkat edelim hemen dağıtma olduğu için çarpım parantezi dışarıda, altı fazla dediği için artı altıya eşit olduğunu bildiğim için yazacağım. Sağ tarafa alıyorum hemen. dört x eksi iki eşittir. ikiyi dikkatli bir şekilde dağıtıyorum. iki x hop dikkat eksi dört artı altı düzenliyorum. dört x eksi iki eşittir iki x eksi dört artı altı artı iki. Gel sağ tarafa bilinmeyen dört taneden iki tane çıktı. iki tane kaldı geriye.
Git sağ tarafa bilinen eksi iki bu tarafa geldi artı iki. Böylece x'i iki bulduk. Peki kim bu x? Ali'nin yaşı. O zaman Ali iki yaşında. Fakat soru Ece'nin bugünkü yaşını sorduğu için dört kere ikiden sekiz yaşında diyeceğiz. Ece bugün sekiz yaşında diyerek sorunun tamamını çözeceğiz ve hemen sekizinci soruyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam edelim sekizinci soruyla kaldığımız yerden. üç x artı iki y eksi altı eşittir sıfır doğrusunun grafiği ile ilgili aşağıda verilen cümlelerdeki boşlukları doldurmamızı istedi. Nasıl yapacağız? Şimdi burada bir grafiğimiz var. Hemen isterseniz şöyle yapalım mı? X'e sıfır verelim yine. X'e sıfır verirsem iki y eşittir altı, y eşittir üç olur. Y'ye sıfır verelim. üç x eşittir altı, x eşittir iki olur. Bakın ne oldu arkadaşlar? ikiye sıfır ve sıfıra üç koordinatlarından kesti. Şu şekilde oldu. Eğimimiz üç bölü iki, sola yatık eksi üç bölü iki değil mi? Gerçekten harika bir şekilde çıkarttık. Bu bilgileri ekstra veriyorum ki konuyu pekiştirin iyice diye. Şimdi artık bakabilirim. X eksenini nerede kesti? ikiye sıfır. ikiye sıfır noktasında kesti. Y eksenini nerede kesti? Hop bakınız sıfıra üç noktasında kesti. Nereden geçer peki başka? Başka geçeceği nokta var mı? Hemen görüyorsunuz bu iki noktadan geçer. Orijinden geçer mi? Hayır, geçmez. Peki başka? Buna karşılık gelen tüm noktalardan geçer. Bu doğruya baktığımızda ne diyeceğiz? Arkadaşlar e, noktasından geçer. iki yani ikiye üç de diyemeyiz de nasıl söyleyebiliriz onu? Bir sonraki koordinatı bu şekilde devam edecek. Bunun üzerinden olabilecek. Mesela atıyorum x'e bir verin ya da ne bileyim x'e iki verin mesela. altı. altıdan altı çıktı sıfır. Y eşittir sıfır. X'e iki, ha, onu burada vermişiz zaten. Başka bir değer verelim o zaman. X'e dört verelim mesela. üç kere dört on iki. Bu herhangi bir noktadan geçer demek olduğu için herhangi bir nokta olabilir yani. Onu sağlayan herhangi bir nokta olabilir. Ne olsun mesela? üç kere dört on iki. on ikiden altı çıktı altı. Y'de üç çıkıyor o zaman değil mi? Bakalım mı? üç kere dört on iki artı iki y eksi altı eşittir sıfır. Bakalım x dört iken y kaç? Şurası on iki. on ikiden altı çıktı altı kaldı. iki y eşittir. Ne yapacağız arkadaşlar buraya? on ikiden altı çıkınca altı kaldı. Bu tarafa geldi. Eksi altı. Y de böyle eksi üç mü çıktı? Yani şöyle oldu. dört şurası. Tık tık tık. Tık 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 tık. Eksi üç de şurası. Bu aşağıya doğru devam ettiği için bu noktada, yani şu noktadan, şu noktadan, işte başka aklınıza gelebilecek tüm noktalardan, yani şuradan, şuradan, bunların tamamından geçer arkadaşlar. Siz herhangi bir şekilde bir x değeri yerine verip Y değerini bulduğunuz zaman o noktadan geçebileceğini söyleyebilirsiniz. Bu noktalardan bir tanesi dörde eksi üç olabilir mesela. Ben bunu tamamen farazi düşünerek yaptım. Ama sakın ikiye üç noktası demeyin. Bakın ikiye üç, x'e iki koyunca burası altı oluyor. Y üç koyunca altı, on ikiden altı çıkınca sıfıra eşit olmuyor. Hani kalkıp sakın ha şu iki noktayı yerine koyup ikiye üçten geçer falan demeyin arkadaşlar. Bu yanlış olur. Zaten oradaki tereddütün sebebi oydu. Bu arada ben bir soru sorayım. Bu doğru orijinden geçer mi? Haydi bakalım. Ee, bu noktaların üzerinde mi? Bu koordinat mı? Bilenler yorumlara yazsınlar. Bugünün gülümseten sorusu olarak karşınıza çıksın. Ve son soruyla artık bana ayrılan süreyi yavaş yavaş tamamlayayım. Yandaki şekilde arabanın gittiği yolun eğimini sordu soru. Pratik bir şekilde eğim neydi demiştik arkadaşlar? Eğim için daima dik üçgene ihtiyacınız var. Ve eğim daima karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Dolayısıyla eğim eşittir on altı bölü yirmi beş. Fakat dikkat edin, yüzde olarak sordu. O zaman payı ve paydayı dört ile genişleterek paydayı yüz yaparsanız payı da altmış dört bulursunuz. Böylece eğim eşittir yüzde altmış dört diyerek de sorunun çözümünü kolaylıkla tamamlar. Tam puanı kaparsınız. Umarım açıklayıcı olmuştur. Lütfen dil sürçmeleri için kusura bakmayın ama anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan da çekinmeyin. İnşallah herkes matematik sınavından yüz alır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.